Sonra hemen Kasım ayında komple Marmara Denizi'nin muhtelif yerlerinde bir dalış imkanı hasıl oldu. Oraları dolaştığımızda oralarda da pinalar var. Evet, ama hiçbirisi Erdek Körfezi'ndeki kadar yoğun değildi. Adalarda da var. Evet, oralarda yoğun ama Erdek Körfezi bir bütün olarak önemli bir habitat teşkil ediyor. O günden beri bunların yaşatılması, daha iyi korunması için ne yapabiliriz diye bir çaba içindeyiz. İlk aklımıza gelen, o zamanki belediye başkanımızdan rica ettik. Erdek Belediye Başkanlığı olarak Erdek Körfezi'nin pinalar açısından bir koruma alanı ilan edilmesi için Çevre Bakanlığı'na müracaatta bulunuldu. Sonra üniversite olarak biz bulunduk. Lakin kamudaki işler biraz yavaş yürüyor malum. Henüz o gerçekleşmedi ama işte sonra ne olduysa 2016'nın sonunda bir felaket ortaya çıktı. Bu projenin doğuşu 2016'dan başlayan bu sürece dayalı. Yani 2016'dan itibaren yaptığımız gözlemler. Pina'yı anlatacağım ben size. Projemizden bahsedeceğim. Ama Pina'dan önce deniz, iklim ve Pina bağlantısına bir göz atmamız lazım. Çünkü biz ne doğru düzgün denizi biliyoruz, ne doğru düzgün iklimden haberdarız, ne de doğru düzgün Pina'nın ne işe yaradığını biliyoruz. Neden peki denizler, öncelikle bu kıtaların kaymasından başladık? Neden denizler bu kadar önemli? Denizler önemli. Çünkü dünyanın 4'te 3'ü sularla kaplı. Eğer mevcut karaların tamamı ormanlar veya bitkilerle kaplı olsaydı, bugünkü yaşayan hayvan ve insanların soluduğu havanın içerisindeki oksijeni karşılamaya yetmeyecekti. 4'te 3'ü kıtanın 4'te 3'ü zaten su. Hepsi kara olsa bile, karanın hepsi bitki olsa bile oksijen üretmeye yetmeyecekti. Biz müsilajsız Marmara istiyoruz. Ekosistemin sağlıklı olması için, turizm için, balıkçılık için, efendim düzgün bir psikolojiye sahip olmak için müsilajsız Marmara istiyoruz. Atıklarımızı arıtmamız lazım.
İklim değişikliğini durduramayız. Ama atıklarımızı azaltmak bizim elimizde. Diğer taraftan da bazı organizmalarla onları destekleyerek, onların deniz suyunu filtre etmesinin güçlendirerek, koruyarak uzun vadede müsilajsız Marmara'ya ulaşmayı düşünmemiz gerekiyor. İşte Pina burada karşımıza çıkıyor. Pina, biraz önce Uğur Hocam'ın da bahsettiği gibi Akdeniz'e endemik. Yani Cebeli Tarık Boğazı ile İstanbul Boğazı'nın arasını düşünün. Pina sadece burada. Dünyada başka bir yerde pinayı bulamazsınız. Sadece buraya endemik bir canlı. 50 yıl kadar yaşıyor. Yarım yüzyıl. Uzun yaşıyor. Ve 120 santim boya kadar ulaşıyordu. Şimdi nerede en uzun bulduğumuz 40 santim, 50 santim, 120 santimlik pinayı göremiyoruz. Çünkü o kadar fırsat bulamıyor hayvan yaşamak için. Hemen biz ona zarar veriyoruz. Peki ne oluyor bu pinalarla ilgili? Pina nasıl bir yaşama sahip? Şurada deniz çayırlarının içerisinde ölmüş bir pina görüyorsunuz. Şuradaki gördüğünüz pinanın yanında bir çıkıntı var. Bu çıkıntı iplikçikler. Yani denize böyle üçte biri denize saplı duruyor ya, zemine tutunabilmesi için bu iplikçiklere ihtiyacı var. Byssus iplikçikleri diyoruz biz bunlara, filamentler. İlk pinanın kaderi bunun yüzünden kararmaya başlıyor. Akdeniz havzasında, İtalya'da, Sicilya'da, İspanya'da, Fransa'da yüzlerce atölye kuruluyor. Onlar bu pinaları söküyorlar, bu iplikçiklerden ipekli kumaş üretiyorlar. Pahalı pahalı zenginler onu giyiyorlar. Sonra tadını da seviyor zenginler. Zengin sofralarını süsleyen bir yiyecek haline geliyor. Pinalar ilk böyle tehlikeyle karşı karşıya kalıyorlar. Sonra film kararmaya başlıyor. Çünkü pinayı toplum olarak yeterince tanımıyoruz. Pina saatte 6 litre deniz suyunu filtre ediyor. Ortalamadan bahsediyoruz. Büyüklüğüne göre bu 15 litre de olur, 3 litreye de düşer küçük bir hayvan olduğunda. Yani ortalama günde 150 litre deniz suyu demek. Milyonlarca deniz pinasını düşünün denizin içinde. Arıtmadığımız atıkların nasıl temizleneceğini bir hayal etmeye çalışalım. Başka, denizin altında onlarca farklı canlı organizmanın yaşam alanı oluyor. İşte istiridyeler, efendim salyangozlar. Şurada bir pinanın üstüne yumurtasını bırakırken yakaladığım deniz salyangozunu görüyorsunuz. Bakın şu küçük paketler halinde yumurtasını pinanın üstüne bırakıyor. Onlarca tür için yaşam alanı.
Nerede yaşıyor peki Pina? Sıfırdan başlıyor, deniz kıyısında sıfırdan başlıyor, 60 metre derinliğe kadar bulunuyor. Ama en yoğun bulunduğu yerler deniz çayırları. Deniz çayırlarının yerinde hafif sert zeminli, kumlu, çakıllı bölgeleri seviyor. Çamurlu alanlardan olabildiğince uzak duruyor. Nerede dağılıyor? İşte Cebeli Tarık'tan İstanbul Boğazı'na kadarki alanda dağılıyor. Fakat pinalar ölmeye başladı. 2016 yılının son baharında toplu ölümler gözlenmeye başladı Akdeniz'de. Önce bunun geçici bir olay olduğu düşünüldü. Ancak 2019'a geldiğimizde Akdeniz'deki pinaların %90'ı ölmüştü değerli arkadaşlar. %90'ı ölmüştü. 2022 yılı itibarıyla Marmara Denizi dışındaki Akdeniz Havzası'nın tamamında bu bölgedeki pinaların hepsi öldü. %100'ü öldü. Sadece yaşayan pinalar şimdi Çanakkale Boğazı ile İstanbul Boğazı'nın arasında. Yani sadece bu bölgede kaldı. Neden ölüyorlar? Tek hücreli bir protozoa bulaştı sindirim sistemine. Niye? Daha önceden niye bulaşmıyordu da şimdi bulaştı? Sıcaklıklar arttı. Deniz suyu sıcaklıkları arttı. İklim değişikliğinin etkisi. Deniz suyu tuzluluğu değişti. Bu iki parametre bir araya geldi ve bunun sonucunda pinalarda toplu ölümler olmaya başladı. Marmara'da peki neden ölmüyor? Çünkü Marmara'da orijinal bir ikili akıntı sistemi var. Yüzeyde Karadeniz suları var ilk 30 metrede. 30 metreden daha derinlerde ise Akdeniz suları var. Dolayısıyla Marmara Denizi'nin özel orijinal yapısı pinaların yaşama tutunmasının vesilesi oldu. İklim değişikliği olmasa pinalar iyi mi olacaktı? Evet, daha iyi olacaktı. Ama iklim değişikliğinin dışında da tehditleri var pinanın. İklim değişikliği en büyük etki. Kıyı yapıları. Kıyılara sığamıyoruz sevgili katılımcılar. Yani ülke olarak 780 bin kilometre karelik koskoca bir kara parçasının üstündeyiz. Ama deniz kıyısındaki bütün yerleşim yerleri kıyıları dolduruyor. Denizden yer kazanacağız. Oradan 10 kilometre kare, 2 kilometre kare alan kazandığımızda yaşasın. Ya yaptığımız şey Pina'nın yaşam alanını katletmek aslında.